Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını yirmi dokuzuncu bölüm kamera arkasından ve spoiler geldi. yirmi dokuzuncu bölümde Seyran ve Ferit'in Yalı'da çekimleri olduğu konuşuluyor. Evet arkadaşlar, haberin ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum ama böyle spoiler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.